Arkadaşlar iyi akşamlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Avesta?
Portakal sıkıyoruz.
Tamam bakalım, hadi ellerinizi yıkadınız mı?
Evet, ellerimizi yıkadık.
Evet, hadi bakalım Avesta ile Harun sıksın bakalım nasıl sıkacaklarmış. Oo, çok güzel sıkıyorlar. Valla ben sabırsızlıkla bekliyorum. Çok seviyorum. Portakal suyu sık sıkılmışını çok seviyorum.
Patlıyor.
Hazırını sevmiyorum. Hem daha sağlıklı hem bu da bu hastalık var, korona varken bu çok çok daha iyi sağlıklı, daha çok vitaminli. Herkese tavsiye ediyoruz.
Yeter, doldu baba.
Doldu mu?
Doldu.
Çok güzel yapıyorlar.
Ondan sonra
Acayip güzel arkadaşlar, size de tavsiye ediyorum, çocuklarınıza yapın. Çocuklar annenizden mutlaka isteyin bunu. Yapsınlar size. Çok güzel. Oo, şov yapıyor resmen.
doldu.
Başka bir tane daha ver.
Anne başka bir tane.
Onu sen doldur tekrar.
Hı?
Doldur onu tekrar. Çok güzel yapıyor.
Bir tane daha ver. Ben önce tat.
Avesta nasıl?
Ben, ben çok güzel görünüyor.
Baran nereye gidiyor?
Oh!
Çok güzel. Çocuklar sabırsızlıkla bekliyor inan ki.
Baba ben
Aa, babalarına yardım ediyorlar. Aferin size.
Ben bu.
Oo.
Patlıyor. Wow wow.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Biz de portakal suyu içelim.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Baran da yapıyor. Hadi yap anneciğim. Yap bakayım.
Like like.
Sen de yap anne.
Ya doldu ya.